En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün on beş Şubat iki bin yirmi dört Perşembe, ben Ferhan Koseoglu. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Evet, yoğun bir gündem var. Şöyle gündemin başlıklarına kısaca bakalım. Almanya'da son dönemde ilginç gelişmeler oluyor. Savaşa girebiliriz, savaşa hazırlanmalıyız açıklamaları giderek artıyor. Savunma Bakanı açıklama yapmıştı, Genelkurmay Başkanı açıklama yaptı. Şimdi yeniden Savunma Bakanı savaşla ilgili bir açıklaması var. Savaşa hazır olmalıyız dedi. Detayları sizinle paylaşacağız. Ee, öte yandan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin helal kesimle ilgili verdiği bir karar var. Avrupa'da yaşayan biz Müslümanları etkileyecek bir karar. Ülkeler helal kesimi yasaklayabilir yönünde bir karar verdi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi gerçekten önemli bir karar. Bu karara tepkiler de devam ediyor. Hem Belçika'da hem de Almanya'da Müslümanlardan tepkiler var. Ona bakacağız. Bavyera Eyaleti Başbakanı Bavyera'nın Federal Almanya'dan ayrılabileceğini söyledi. E, neden bu açıklamayı yaptı? Tabii detaylar haberimizde. Diğer bir gelişme ise Almanya'da ekonominin başından çok önemli bir açıklama var. Almanya'da vatandaşlara uyarıda bulundu. Vatandaşlar artık anlamalı. Almanya'da rahatlık dönemi bitti dedi. Gerçekten çok önemli bir açıklama. Almanya'nın geleceği açısından, ekonomisi açısından vatandaşları da çok yakından ilgilendiren bir açıklama. Bununla ilgili birçok detay var, onlara bakacağız. Emeklileri üzecek bir gelişme var maalesef. Mart ayından itibaren emekliler maaşlarını daha az alacak. Yine Fransa'da da ehliyetlerle ilgili önemli bir gelişme var. Tüm bu haberlerin detayları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'da son dönemde ilginç bir şekilde artan savaş uyarılarına bir yenisi daha eklendi. Almanya Savunma Bakanı Boris Pistorius, bölgede değişen tehditlerle başa çıkabilmeleri için silahlanmaları gerektiğini söyledi. Savunma Bakanı Almanya'nın savaşa hazır olması gerektiğini söyledi. Tabii bakanın bu açıklamaları toplumda da bir endişe uyandırıyor. Bakan bununla ilgili de açıklamaları var. Toplumdaki endişeyi artırdığını anladığını söyleyen bakan ancak her türlü olasılığa hazır olmalıyız ifadelerini kullandı.
Almanya Savunma Bakanı Boris Pistorius, bölgede değişen tehditlerle başa çıkabilmeleri için yine silahlanma çağrısı yaptı. Pistorius, medya kurumu Redaktionsnetzwerk Deutschland'a verdiği röportajda bir ülkenin savaşma yeteneğinin artırılmasının savaş yaşanmaması yönündeki en büyük caydırıcı faktör olduğunu belirtti.
Zorunlu askerliğin kaldırılmasının hata olduğunu söyleyen Almanya Savunma Bakanı, değişen tehditler nedeniyle silahlanmaları gerektiğini savundu. Almanya'nın savaşa hazır olması yönündeki açıklamaların halk arasında rahatsızlığı ve korkuyu artırmasını anladığını ifade eden Pistorius, ancak her türlü olasılığa hazır olmak için bu ihtimalin de göz önünde bulundurulması gerektiğini vurguladı. Bakan Pistorius, özgürlük ve güvenlik içinde yaşamaya devam edebilmemiz için önlem almamız gerekiyor dedi. Zorunlu askerlik hizmetinin faydalı olabileceğine inandığını söyleyen Pistorius, iki bin on birde bunun kaldırılmış olmasını hata şeklinde değerlendirdi.
Aš galiu pasakyti iš, vis, iš tos patirties.
Geçtiğimiz günlerde medyaya açıklamalar yapan Almanya Genelkurmay Başkanı Carsten Breuer, Almanya'nın beş yıl içinde savaşa hazır hale gelmesi gerektiğini bildirmişti.
An. General Zorn macht sich auf den Weg zur
Evet, gerçekten son dönemde Almanya'da bu tarz açıklamaları sık duymaya başladık. Savunma Bakanı, Genelkurmay Başkanı, yine Savunma Bakanı, savaşa hazır olmalıyız, silahlanma çağrısı ve savunmayla alakalı e, harcamaların artırılması yönünde verilen kararlar. Tabii bu sadece Almanya üzerinde de değil. Mesela Fransa'da savunma harcamaları e, bir önceki yıla göre neredeyse iki kat artırıldı. Almanya'da ve Avrupa'da e, bir silahlanma süreci başladı gibi gözüküyor. Bakalım bu süreç ilerleyen dönemde nereye evrilecek? Tabii vatandaş da bir endişe oluşuyor. Bakan da bunu söylüyor. O da normal. E, ilerleyen dönemde bakalım e, bu açıklamalar, bu tarz adımlar e, nasıl ilerleyecek, nasıl bir yola e, evrilecek onu da göreceğiz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Avrupa'da yaşayan tüm Müslümanları etkileyecek kararına tepkiler sürüyor. İslam Toplumu Milli Görüş Genel Sekreteri Ali Mete, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin helal ve koşer kesimin yasaklanabileceği yönündeki kararını eleştirdi. Müslümanlar açısından bu karar sadece üzücü değil, aynı zamanda anlaşılmazdır dedi. Öte yandan Belçika'daki Müslüman kuruluşlar da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin helal kesim yasağına itiraz etmeye hazırlanıyor.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Müslümanların helal hayvan kesimlerinin yasaklanabileceğine yönelik kararı büyük tepki çekti. Belçika'da Müslüman ve Yahudi kuruluşların Flaman ve Valon bölgelerindeki helal ve koşer kesim yasağı nedeniyle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne yaptıkları başvuruda yasağa yeşil ışık çıktı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Müslümanların helal Yahudilerin de koşer kesimlerinin yasaklanabileceğine hükmetti. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı büyük tepki çekti. Belçika İslam Temsil Kurumu ve Belçika İslam Koordinasyon Kurulu, karara ilişkin itirazın Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin büyük dairesine yapılacağını aktarıldı. Açıklamada Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ikinci Dairesi'nin hükmettiği kararının ülkedeki Müslümanları hayal kırıklığına uğrattığı belirtildi. İslam Toplumu Milli Görüş Genel Sekreteri Ali Mete de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararını hayal kırıklığı olarak nitelendirdi.
Mette şu ifadeleri kullandı. Avrupa Birliği yargıçları aldıkları kararla Avrupa'daki Müslüman ve Yahudi yaşamını daha da zorlaştırmaktadır. Bu durumdan etkilenenler için kesim yasaklarının meşrulaştırılması hayal kırıklığına sebebiyet vermiş ve bu kararı anlamak mümkün değildir. Müslümanlar açısından bu karar sadece üzücü değil, aynı zamanda anlaşılmaz olduğuna vurgu yapan Mete, Avrupa Birliği yargıçlarının endüstriyel et şirketlerine hayvanları yetiştirme ve öldürme konusunda mümkün olan en geniş serbestliği tanımak söz konusu olduğunda hayvan refahını öncelemediklerine dikkat çekti.
Almanya'nın Bavyera Eyaleti Başbakanı Markus Söder eyaleti Federal Almanya'dan ayırmakla tehdit etti. Almanya'nın Bavyera olmadan işe yaramayacağını ama Bavyera'nın Almanya olmadan daha da ileri gideceğini söyleyen Söder, eğer Bavyera olarak bizi istemiyorsanız bizi bize bırakın ifadelerini kullandı.
Almanya'nın güneyindeki Bavyera Eyaleti Başbakanı Markus Söder, eyaleti Federal Almanya'dan ayırmakla tehdit etti.
Insgesamt in der Zukunft betrachten. Wir müssen aufpassen.
Özellikle seçim sistemini ve mevcut federal hükümeti sert bir dille eleştiren Bavyera Eyalet Başbakanı Markus Söder, Bavyera eyaleti olmadan Federal Almanya iflas eder ifadesini kullandı ve Almanya'nın Bavyera olmadan işe yaramayacağını ama Bavyera'nın Almanya olmadan daha da ileri gideceğini söyledi. Söder konuşmasında eğer Bavyera olarak bizi istemiyorsanız bizi bize bırakın diyerek devam etti. Konuşmasında özellikle Yeşiller Partisi'ni hedef alan Söder, Yeşillerin ne Bavyera'da ne de Berlin'de hükümette yer alabilme yeteneğine sahip olmadığını ileri sürerek siz şansınızı kaçırdınız ve artık yoldan çekilin çağrısında bulundu.
Für uns jetzt, und deswegen machen wir diesen.
Bavyeralı vurgusu yapan Söder, ayrıca Bavyera geleneklerinin de korunacağını söyledi. Söder, federal hükümetin tarım politikalarını da esprili bir dille eleştirdi. Berlin'de bir sığırcık olmaktansa Bavyera'da bir tosun olurum ifadelerini kullandı. Bavyera eyaleti iki bin yirmi iki yılında Almanya'nın geliri az olan diğer eyaletlerine toplam on milyar euro ödeme yaptı. Bavyera'dan sonra diğer eyaletlere en fazla ödeme yapan eyaletse Baden-Württemberg oldu. Baden-Württemberg diğer eyaletlere dört milyar dört yüz yetmiş beş milyon euro ödeme yaptı.
Şimdi Almanya'daki vatandaşları yakından ilgilendiren bir açıklamayla devam edeceğiz. Almanya Ekonomi Bakanı Robert Habeck'ten acı bir itiraf geldi. Almanya'da ekonominin başındaki isim, Alman ekonomisi hakkında açıklamalarda bulunurken ekonominin dramatik şekilde kötü gittiğini vurguladı. Artık ekonominin birkaç sene önceki durumlarda olmadığını aktaran Habeck, vatandaşa da çağrı yaptı. Vatandaş artık anlamalı, Almanya'da rahatlık dönemi bitti dedi.
Almanya Ekonomi Bakanı Robert Habeck, Leipzig'te bulunduğu bir davette Alman ekonomisi hakkında açıklamalarda bulundu. Ekonominin dramatik şekilde kötü gittiğini vurgulayan Habeck, bu nedenle yılın geri kalan süre zarfı için ekonominin büyüme oranını yüzde sıfır virgül ikiye düşürdük diye aktardı.
Auch an der Tiefe dessen, was
Bu durumun bu şekilde devam edemeyeceğinin altını çizen Habeck, vatandaşların da bunu anlaması gerektiğini belirtti. Artık ekonominin birkaç sene önceki durumda olmadığını aktaran Habeck, herkes rahat ve sıcak köşesinden çıkmalı, rahatlık dönemi gerçekten sona erdi diye belirtti. Habeck, Almanya'da yüzleşilmesinden kaçınılan birçok problem olduğunu da belirterek nitelikli iş gücü eksikliği, altyapıdaki aksaklıklar, bürokrasideki aşırılık gibi Almanya'nın acil çözmesi gereken birçok sorun olduğuna vurgu yaptı. Almanya'da ekonominin başındaki isim gelecekteki bütçedeki daralmanın vatandaşlara olumsuz olarak yansıyacağına da dikkat çekti. Düşüşün nedenlerinden birinin Federal Anayasa Mahkemesi'nin bütçe kararının sonuçları olduğunu ifade eden Habeck, hükümetin kemer sıkma önlemleri sonucu iki bin yirmi üç sonunda enerji fiyat frenlerini aşamalı olarak kaldırmak zorunda kalması nedeniyle tüketicilerin yüksek maliyetlerle tek başlarına başa çıkmak zorunda kalacağını söyledi.
Erlebt haben. Und jetzt breche ich ab, weil es rot blinkt.
Evet, Almanya'da ekonominin başındaki isim, bu açıklamaları yapan kişi, yani öyle sıradan bir insan değil. Ekonominin başındaki isim vatandaşa diyor ki artık rahatlık dönemi bitti, siz de bunu anlayın. Ee, gerçekten tabii Almanya açısından, Almanya'nın geleceği açısından önemli bir açıklama, önemli bir uyarı, önemli de bir itiraf. Tabii bir yandan koalisyonun bir ortağı bu açıklamayı yaparken koalisyonun başka bir ortağı F D P'nin lideri, aynı zamanda maliyenin başındaki isim, o da e, bazı şirketler için vergi muafiyeti getirme e, tasarısını meclise sunabiliyor. Bununla ilgili bir hazırlık peşinde. E, koalisyonda da böyle bir dengesizlik var. Bir tarafta e, vatandaşa artık dikkatli olun, rahatlık dönemi bitti diyerek bir uyarı. Diğer taraftaysa yüksek gelirli şirketlere vergi muafiyeti. E, tabii bu noktada da hükümet biraz daha e, tutarlı olması gerekir. Dar gelirli vatandaşlar ve e, tabii yüksek gelirli şirketlerle alakalı ortak bir tutum belirlemesi gerekir. Bu özellikle ekonomik sıkıntıların yükünü herhalde dar gelirli vatandaşlar çekmeyecek Almanya'nın geleceği açısından. Bu noktada da tabii e, hükümetin bir tutum alması gerekir ancak en başta koruması gereken de bu dar gelirli vatandaşlar olsa gerek. E, onu da belirtelim ancak bununla ilgili maalesef iyiye gitmeyen bir örneğimiz var. Almanya'da Ocak ayından itibaren tüm çalışanlar için artırılan sağlık sigortası ek primi Mart ayı itibariyle emeklileri de yakından etkileyecek. Zamlı sigorta primi Mart ayından itibaren emekliler için de uygulanmaya başlıyor. Böylece maalesef emekliler Mart ayından itibaren maaşlarında bir azalma yaşayacak.
Almanya'da yeni yılla birlikte tüm çalışanlar için artan sağlık sigortası ek primi emekliyi de etkileyecek. Buna göre emeklilerin de Mart ayı itibariyle maaşları düşecek. Sağlık sigortası ek priminin sağlık sigortasına bağlı olarak yüzde sıfır virgül sekize kadar yükselebileceği ifade ediliyor. Bu da Mart ayından itibaren emekli maaşından daha fazla miktarın kesileceği anlamına geliyor. Emekliler söz konusu artışı ise tek başına karşılamayacak. Çalışanlar da işverenin yarısını karşılaması gibi Alman emeklilik sigortası da primin yarısını karşılayacak. Örneğin A U K Nordost sigortasında bir emekli primin yüzde sıfır virgül sekiz artması durumunda yüzde sıfır virgül dört ödeyecek. bin euroluk bir emekli aylığında yıllık fazladan ödenecek tutar elli euro olacak. Ayrıca sağlık sigortası primleri tüm emekliler için eşit şekilde artmıyor. Bazı sağlık sigortaları primlerini artırmama kararı aldı. Sağlık sigortası primlerinin arttığı sigortada bulunan kişilerin ise daha uygun bir sigortaya geçmek için özel fesih haklarını kullanabilir.
Evet, anlaşılan emeklilerin dertlerine yeni bir dert eklenecek Mart ayından itibaren. Emeklilerin beklediği bir zamda artış da söz konusu Almanya'da. Malum üç buçuk oranında bir zamdan bahsediliyor. Bu Nisan ayında kesinleşecek. Mart'ta düşen bir maaş, Nisan'da bakalım zamla bu telafi edilebilecek mi? Geçelim Fransa'ya. Fransa'da dijital ehliyet dönemi başladı. Sürücülerin ehliyet taşıma zorunluluğu sona erdi. Artık yükledikleri dijital ehliyeti göstermeleri yeterli olacak.
Fransa'da dijital ehliyet dönemi başladı. Sürücülerin ehliyet taşıma zorunluluğu sona erdi. Fransa İçişleri Bakanı Gerald Darmanin'in Temmuz ayında yaptığı açıklamada Fransız sürücülerin iki bin yirmi dört yılında artık ehliyetlerini ceplerinde bulundurma zorunda olmayacaklarını, bunun yerine dijital ehliyet kullanabileceklerini söyledi. iki bin yirmi üç yılında bazı departmanlarda test edilen dijital ehliyet, Şubat ayı itibariyle ülke genelinde kullanılmaya başladı. Hükümet ehliyete tüm vatandaşların erişebileceğini söyledi. Ancak dijital ehliyetin yanı sıra isteyen sürücüler fiziki olarak ceplerinde ehliyetlerini taşımaya devam edebilecek. Ehliyeti kullanabilmek için sürücülerin France Identity uygulamasını kullanmaları gerekecek. Uygulama, kimlik kartınızın dijital bir sürümünü akıllı telefonunuza aktarmanıza da olanak sağlıyor. Dijital kimliğe sahip olmanın tek şartı Fransa'da iki yıldır dolaşımda olan bir biyometrik kimlik kartına sahip olmak. Fransa'da on yedi milyon kişinin elektronik kimlik kartına sahip olduğu bildirildi.
Evet, bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna geldik. Bu haberlere ve daha fazlasına camia haber nokta com haber sitemizden de ulaşabilirsiniz. Yarın yine görüşmek üzere. O zamana dek Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.